Evet arkadaşlar, yayınlanan 2024 YKS soru kitapçığına göre 8. sorudaki küme sorusunun çözümünü anlatacağım şu an size. İlk öncelikle yapmanız gereken şey, bak ortak elemanları 5 taneymiş. Yani ortak 5 taneymiş. Kartezyen çarpımları ise, kartezyen çarpımlarının birleşimi ise 29'muş. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Öncelikle şey yapacağız. Lan kamerayı da ayarlayamıyorum ki. Eze tutsaydım kamerayı. 2 dakika tutacaktın kamerayı. Video çekecektim abi. Neyse tamam ben tutarım. Bak video tutacaktım ben de neyse. Tamam gel getir tut da telefonu. Sen tut ben çözümünü yapayım hadi. Aferin. Tut böyle. Ha görüyor mu? Görüyor mu? Öncelikle kümeyi yazıyoruz. A1, A2, A3, A4, A5 ve örnek veriyorum B, C, D nokta nokta gidiyor. Ama bunlar aynı değil. Aynı şeyi bunun için de yazıyoruz. A1, A2, A3, A4, A5 ve buna da şey diyelim. F, G, H nokta nokta.
Çok mu zor sormuşlar Cenk?
Aynen ne? Şimdi bu kısımlar ortak, bu kısımlar ortak değil.
Hani?
Kartezyen çarpımında düşünürsek bunlar kartezyen olabilir, bunlar kartezyen olabilir ama bunların kesişimi şunların birbiri arasında yaptığı. Çünkü A1, A1 hem AX, BX'de olabilir hem de BX, AX'te olabilir. O yüzden şey düşünüyoruz. X'in eleman sayısına yani A'nınkine SA'ya X diyorum, SB'ye de Y diyorum ve şey yapıyorum. Bak bunun eleman sayısı X çarpı Y'dir. Bununki Y çarpı X'tir. X yani yine X çarpı Y'dir. Ama ortak kümeleri ise 5 tane 5 tane ya. 5 çarpı 5'lik kümedir. Yani şey gibi yazacağız. 2xy eksi 25 eşittir 209. Şunu karşı tarafa atıyorum. 2xy eşittir 234. Sadeleştirmesini yapıyorum. X çarpı y eşittir 117 geliyor. 117 ile çarpanlarını ayırırsak arkadaşlar 13 çarpı 9'a denk geliyor. Yani ya bu 13 ya da bu 9 ya da bu 13 ya da bu 9, sırası hiç önemli değil. Bize A ve B'nin kesişimini istiyor. A ile B'nin kesişimi çok kolay. 13 artı 9 eksi kesişimleri eşittir. Şurada 4 gelir, şurada 3, 13 gelir. 17. Cevabımız 17'dir. Kapatabiliriz abim.